Nihayete beş kala Rabbimin hediyesi. Varlığın varlığımın son kalan bakiyesi. Dilimde eksilirken bir umut hikayesi, son kaleyim burcumda bayrağım olur musun? Gözlerinde kaybolsam arayıp bulur musun? Satırbaşı sonrası başladığım şiirsin, damlasıyla çoğalan yüreğimde nehirsin. Işıkları sönerken sokağımda şehirsin. Son gözyaşı silinip yok olsun mendilinden. Uzattım. Tutar mısın buzlar tutmuş elimden? Yüreğimde kederin hal bilmez kiracısı. Gönlümde iz bırakmış bir neşterin acısı. Dilimde sonbaharın o bitmeyen sızısı. İçimde akıllanmaz, laf dinlemez bir çocuk. Gözleri, ah gözleri bakıyor boncuk boncuk. Dilimde yıllar yılı Bakırköylük söz gibi, sanki bir yetim gibi, sanki bir öksüz gibi, sahibinden umutsuz aynadaki yüz gibi, verdiğimiz sözleri aklımda saklıyorum. Nasıldır yine sevmek, unuttum, bekliyorum. Çek elini yakadan hasret denilen kafir, az kaldı geliyorum beni gözleyen ahir. Diktiğimiz goncalar gül olsun şöyle bir bir. Saklanma gözlerimden baktığımda gördüğüm, çözülsün yetti artık çile denen kördüğüm.